Atılan alarla toplanan kafirler helak Ruh ırma aşılır ve bütün kaleler zapt Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Azna vurun gırtlan bu kılıçlar güçlenecek Gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza fuks ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak örtülü işaretler var Dağların ardında bekleyiş tüm ağları atsınlar Dağların hakkında konuşan dağlar seni tınlamaz Biz bu bağların sizce düşük Alem şairleri Sizin fark etmediğiniz gizli işaretler kafirlerin Konyanla zannettiğin çizgi filmde bile anlam verir Her ışıksa gerçek değil tek göze dürbünden eğil Eğer gözüm seyirmezse tam isabet kurşun gelir Sıcak cehennemden serin ama gene de her şey erir Benim elim kolum bağlı sanki senden farksızım Ne desek de boş zaten hep biz en sonunda haksızız Dünya insafsızın insanlık biz hep mi sapmışız İnsan oğlu durmamış biz durmadan savaşmışız Barış şartmacık barış karşılıksız değil artık bir barış karmaşık Her bir metre karede yarış Her bir santimetre karede hile yapan efendiler Birçok yerde dolmaz karın kapkacak Ama gider şimendifer Atılan ağlarla toplanan kafirler helak Ruhur aşılır ve bütün kaleler zapt. Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Asla vurun da bu kılıçlar güçlenecek Gök bire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak Masaka geldi, aynalar cevap verdi. Yağmur altında kalanın bitmez derdi toz pembe dünyada şeytandır yerli insan göz içinde bak her şey belli Ağaç bırak versin sokaklar dersin Sıcağı beklersin ama buzlandır mevsim Dünya saklar kış her gün gelsin Kurtlar gelsin gelip soframızı sersin Yumruklar sert olsun duvarlara vurdum Beton taşarası arası rüzgarlar durgun Dünya hep yalandı bırak zaman dursun Kör değil. Bu sefer adres olan kurşun Masaka cezası sistemde sarsılış Göz görmez ki perde açık basılmış Bak insan ölmeden topraklar kazılmış Savaşta anlaşma kanlarla yazılmış Atılan ağlarla toplanan kafirler helak Ruh aşılır ve bütün kaleler ızap Çembere alınmıştır kanla ödetilecek Asla vurun da bu kılıçlar güçlenecek bin bire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak örtülü işaretler var